Geride bırakamayacağımı, onunla mücadele edemeyeceğimi biliyordum.
Şimdi neden uyuşturucu içmemeliyiz için bir unsur daha.
Tek seçeneğim onu yormak.
Şimdi değerli dostlar, insan yaratılış olarak sosyal bir varlıktır, sosyal bir
Arkadaşlarım sudan çıkana kadar onu oyalamak.
Aligatörler milyonlarca yıldır ortamlarına adapte olmuş.
canlıdır. Uyuşturucular istisnasız hepsi insanı asosyalleştirir. İlk kullanım zamanlarında işte bazı maddeler için örnek veriyorum, uyarıcı maddeler için işte line gibi, met gibi bu maddeler için belki diyeceksiniz ki beni çok sosyalleştiriyor.
Onlar su yırtıcıları. Biz insanlar karacıyız. Biz onların habitatına girdiğimizde avantaj her zaman onlarda olur.
Hayır, o kısa dönem etkileri, yani yalancı pozitif yanı dediğimiz şey maddelerin.
Ne kadar korkutucu dursa da bir aligatörle, timsahla, başka bir yırtıcıyla yüzleştiğinizde paniklemek, yüzmek ya da kaçmak kesinlikle yapılması gereken en son şeydir.
İlk bir zaman öyle hissettirir. Ondan sonra madalyonun öbür tarafı görünmeye başlar ve asosyallik neymiş o zaman görürsünüz. Çünkü uyarıcı maddeler, hatta genel olarak uyuşturucular bencil yapıda bir kimyaya sahiptir.
Geri adım atmayacaksınız.
Ne demek bencil yapıda?
O timsah bana doğru mu geliyor?
Kendisinden başka hiçbir şeyle ilgilenilmesini istemez uyuşturucular.
Şimdi hiç kolay olmayacak hissi vereceksiniz.
Yani bir eroin içicisi, bir met içicisi neden düzenli olarak çalışamıyor? Neden bir iş yapamıyor?
4-5 metre kalınca Tambur benim hızlı ve çevik kıl diye dua etmeye başladı.
Çünkü kullandıkları madde yalnızca kendisiyle ilgilenmesini istiyor. Yalnızca onu içmesini istiyor.
Kendini görünce öncelikle suya dalacak.
Yalnızca onun arayışında olmasını istiyor. Yalnızca onun trafiğini yapmasını istiyor.
Hızlıca derinleşmeye dalınca kara olabildiğince oksijen çekmeye başladı.
Onun dışında hiçbir şeye müsaade etmiyor. O yüzden gelişmiş bir sosyal varlık olan biz insanların uyuşturucu içmemesi için en önemli sebep bizi asosyalleştirmesidir.
Aligatörler ve timsahlar.